Ümit Utku Mete, e, Ticaret Sanayi Odası'nın Mersin tabii ki de e, meclis üyesi, ayrıca da Emlak Komite Başkanlığı sorumluluğunu üstlendim iki bin yirmi iki yılı seçimlerinde. E, komitemiz ve mesleğimiz adına birçok eğitim e, ve seminer düzenledik. Bugün de bizi çok yakından, mesleğimizi yakından ilgilendiren e, elektronik doğrulama sistemi ve vergi mevzuatları ile ilgili e, bir karar almıştık Ağustos ayında. E, çünkü ayın on beşinde ilan portallarına artık tamamen yetkisiz ilanların veya kendine ait olmayan ilanların girilmesi yasaklanacağı için bakanlığımızdan üst düzey yöneticileri davet ettik. Vergi Daire Başkanımızdan ricada bulunduk. İl Ticaret Müdürümüz de buradalar. E, bugün bunlarla ilgili elektronik ilan doğrulama, yani E I D S ile ilgili meslektaşlarımızı bilgilendireceğiz. Bizim için çok önemli ve meslek için de çok devrim nitelikte bir yasamız. Meslektaşlarımıza bu ilan portallarına artık nasıl ilan girilebileceğini, meslektaşlarımızın nasıl yetkilendirilebileceğini, üçüncü şahısların işte kendine ait olmayan mülkleri artık ilan portallarında giremeyecekleri yasasını gelmesinden hem mutluyuz hem de bunun öncesinde yaklaşık dokuz gün kaldı. Bütün sektörü bilgilendirmek amaçlı burada yaklaşık iki yüz iki yüz elli tane meslektaşımıza bunun bilgisini aktaracağız. Çok mutluyuz. Öncelikle sektörümüz için çok mutluyuz. Bunu da yakinen aracı olmak veya buna öncü olmak da bizi ayrıca komite olarak mutlu ediyor. İnşallah bundan sonra değişen yasalarımızla, gelişen mesleğimizle ve ilerleyen prestijimizle sektörü ayakta tutacağız. Çünkü çok kıymetli bir sektör, emlak sektörü. Ee, buraya gelen meslektaşlarımıza sizin aracılığınızla çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuya duyarlılık gösteren bizim için çok kıymetli. Hepimizi ilgilendiren, yakından ilgilendiren bir konu. İnşallah bundan sonra sektörümüzün adına güzel kanunlar, güzel yasalar ve biz de bunlara öncü oluruz, uygularız. Güzel günler göreceğiz inşallah.